Bu el bir aim koymayı deneyeceğim. Ah be. Çok özür dilerim kardeşim benim. Çok pardon.
Girls with their nails done now.
Avantajınız oluyor rakibe karşı. Asil Vandal'ımı alayım. Hop. Oy.
Girls with their
Hop. Gel.
Hop seni de vurduk. Nails done. Hop seni de vurduk.
Ah be. Evet selamlar, ben Hellian. Yine çok güzel bir Valorant dereceli videosuyla karşınızdayım ama bu seferki dereceli videomuz birazcık farklı. Çünkü bu videonun sponsoru ASUS ROG. Kendileri bize dünyadaki ilk 360 Hz monitör olan ROG Swift PG259QNR'ı gönderdi. Evet, monitör tam olarak 360 Hz yenileme değerine sahip. Bu da günümüzdeki 60, 144, 240 Hz gibi değerlere sahip tüm monitörlerden çok daha akıcı olduğu anlamına geliyor aslında. Bu akıcılık özellikle Valorant gibi hızlı işleyen shooter oyunlarında ekranda karşınıza çıkan rakiplere diğer tüm oyunculardan çok daha hızlı tepki verebilmenizi ve göz takibinizin kolaylaşmasını sağlıyor. Bununla birlikte monitörün G-Sync eSports modu sayesinde de oyunlarda oluşabilen grafik kırılmaları tamamen yok oluyor. Aynı zamanda monitörün bu akıcılığının yanında Nvidia Reflex'i de aktifleştirdiğinizde sistem gecikmeniz minimuma iniyor. Bu sayede ise oyunda olup biten her şeyi sistem gecikmesi yüksek olan rakiplerinizden çok daha erken görüp onlardan daha erken tepki verebiliyorsunuz. Bu da Valorant gibi bir shooter oyununda önü alınamaz bir avantaj anlamına geliyor. Evet, o zaman dilerseniz geçelim yeni monitörümüzde atacağımız dereceli maçlara. Evet, geçtik, ilk maçımızdayız. Bakalım nasıl geçecek. Bind'da Reyna oynayacağım. Özlediğimiz durumlar. Bu arada mouse'u ilk salladığınızda direkt hertz farkını hissediyorsunuz zaten, 360 Hz olayını. Daha önceden 60'tan 144'e falan geçen arkadaşlar varsa eğer izleyen, onlar benim ne dediğimi anlayacaklar zaten o geçiş hissiyatını. Ah be, onu da vuramadım. Şimdi şöyle bir hamamdan peek yapasım var. Çok hızlı çıkacağım. Ama asla kimseler bana göstermiyor kendini. Pushlayayım ya bari. Short'tan çok hızlı girdiler. Böyle bir şey olamaz. Helal be Sage. Sage asla acımadı.
Bir düşman kaldı.
Güzel, güzel. Evet, bu sırada da bir diğer maçtayız. Bu maçta da Haven'da Reyna oynayacağım. Şimdi Double Door'dan bir push gelecek mi? Asla gelmedi bu arada. Direkt duvarladı ya. Hop. Hop. A-Link gel. Hop, seni de vurduk.
Bir düşman
Hop, seni de vurduk. <laughs> Ah be, Spike'ı düşürmüşüz. Window'da değil mi? Window'da aynen, 90 vurdum da Q atar üstüme. Yine klasik double door oyunumu yapacağım. O okey, tamam. Bir şöyle küçük mid'e bakacağım. Mid'de gördük, onu bir vurduk. Double door'a da bakasım var.
Tamam, CT'ye kaçtı o. CT'den onu vuracağım. Çık bakalım.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Tamam. Diğeri nerede? Pistolle gireriz artık. CT'de mi acaba? CT'den... Allah Allah. CT'ye de kaçmamış herhalde. AFK mı? AFK da değil. Nerede bu adam? Direkt C'nin içindeymiş. Çok güzel. Bu arada şimdi yüksek hertz olayında herhangi bir yere aim koyduğunuzda, mesela şuraya aim koydunuz diyelim. Eğer ki crosshair'ınızı yeterince doğru yerleştirdiyseniz düşük hertzli rakip aim'inize çıktığı zaman çok yüksek ihtimalle ondan daha hızlı tepki veriyorsunuz. Öyle bir şey fark ettim bu 360 Hz'e geçtiğimden beridir. Yani özellikle bu gibi shooter oyunlarında zaten
Ne görecekler?
net gözle görülür bir avantajınız oluyor rakibe karşı. Bu arada asil vandalımı alayım. Orada o ikiliyi öldürdük. Keşke Q'mu kullansaydım. Sonuncu da zaten elbow tarafında. Öyleyse şöyle yapalım. Oraya gözü atalım. Çözmeye başlayalım. Ben şöyle üstünden, ah be, <laughs> istediğimi yapamadım. Neyse. Yavaştan şöyle hamamdan ufak bir peek yapmak istiyorum. Short'ta adam olduğunu gördüm. Şöyle çıkayım. Küçük bir 360 peek attık. Tamam, short'taki şurada. Bir tane şurada. Onu kör ettik. Ve vurduk. Başka var mı acaba? Nerede o adam acaba? Helal. Şimdi hem hertz farkı hem de Nvidia Reflex'in verdiği şöyle bir durum var. Mesela bir yere diyelim ki gireceksiniz. Şöyle bir peek atacağım mesela. Peek attım. Bu peek'te çok yüksek ihtimalle öncelikli oluyorum. Çünkü Nvidia Reflex'ten dolayı neler olacağını önden birazcık daha milisaniyelerle de olsa rahat görebiliyorum. Aynı zamanda hertz farkından dolayı da yine rakipten daha akıcı görüyorum oyunumu. Tekrar küçük bir aim koymak istiyorum. Hop, oy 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 oy. Tamam, geliyorum. Şuradan korktum ama yok, tamam. Oo, iki tane, ikisi de orada, ikisi de orada. Bu arada ilk peekleri atarken özellikle flash atmıyorum, körlemiyorum ki karşıyı. Hani farkı rahat hissedeyim. Ah be, diğerini vur. İki tane daha hamam önü. Double door'a bir sert oyun yapma vaktim gelmiş ya. Oradan öyle pushlama kral. Ses vere vere. Az sakin oyna. Az daha alamıyordum bu arada. Ah be, canı çekemedim, iyi mi? Şöyle bir bakacağım şuradan. Helal. Kendime helal mi dedim ya? Nedense double door tekrar bir pushlayacakmış gibi hissediyorum ben ama. Gerçekten de pushladı. Bu çocuk bıkmadı usanmadı ya pushlamaya. Biraz yanlış bir flash mı oldu sanki Phoenix? Evet. Flashları pek istediği gibi gitmiyor ya asla adamın.
Sonuncu nerede acaba? Kesin şurada şöyle çıkacak karşıma. Aynen, çünkü birkaç <laughs> round önce de öyle çıkmıştı. Ben unutmam reis. Okey. Bu el bir short'tan oyun döndürelim. Aa, short yok. Aa, buradaymış. Yine küçük bir... İşte ne yazık ki şöyle bir durum var gerçekten. Hertz net bir üstünlük sağlayabiliyor size. Yani net bir üstünlük. Adam daha sizin çıktığınızı görmüyor eğer 60 Hz'de ise. Siz gidiyorsunuz, bir çıkıyorsunuz. <laughs> Tık diye koyuyorsunuz kafasına bir tane. Ama o beni öldürdü mü? Yok vallahi 7 canla kaldım bu arada, neye uğradığımı şaşırdım ya. Şimdi bu el bir aim koymayı deneyeceğim. Ah be. Çok özür dilerim kardeşim benim, çok pardon. Abi tekrar double door gideceğim çünkü bunlar akıllanmıyor ve pushluyor sürekli. Bu nasıl bir andı ya? Çok tuhaf bir andı. Ama çok belli kral. Bu round double door'un içinde göremeyince illaki yanda, kenarda, köşede arıyor insan. Oy, korktum biraz. Hamamdan tekrar bir oyun döndüreceğim ama döndürmeyeceğim bile ya. <laughs> Yarısında döndüm yolun. Hamama gelmiyorlar artık. Tamam, onu vurduk. Onu da vurduk.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede acaba? Diğeri de window önü. Böyle bir maç olmaz olsun ya. <laughs> Bu arada yani hamama 3-4 tane pushlasalar çok rahat bir şekilde alacaklar beni ha. Ama bak sürekli birini tek yolluyorlar. Adama da ayıp oluyor yani. Kaçtır geliyor burada tek başına ölüyor. Yazık günah ya. Allah. Ah be, ikisi de short'ta. Tüh. Şöyle double door'dan gözle pushlayacağım bu sefer. Tamam, bir tanesi orada. O headshot'ı yedi zaten. Hop, gel bakalım. Şöyle şu gözü atayım. Garantileyim birazcık işimi. Tamam, biri orada. Long'daki ölü. O bir tane base'de var bu arada. Base'dekini şöyle çıkıp bir vurmakta fayda var. Bir tane daha base olacak. Burada ne yapıyorsun ya sen? Short'a küçük bir peek'im var yine. Bir bakayım şöyle. Tamam, operatörün mermisini boşa çıkardık. Çok iyi oldu. Burada yok. Bir körledim. Tamam, bir tane Heaven'da, bir tane Side'da. Problem yok. <laughs> Kral kaçmaya çalıştı da kaçamadı çok. Aynen B'de. Orada B long'da takılıyor. Güzel.
Ha, pushladın ama. O iş öyle olmuyor reis. Hop, onu vurduk. İndik aşağı. Bir küçük ses çıkardım. CT'de bir var. Ölü CT. Bir tane CT tarafı duydum. Kır duvarı. Kır bakalım. Kırmadı ya. Onun yerine elbow'da bir takım hareketler sergiliyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Hop, 360 Hz peek. İşte bu iş böyle yapılır. Aim'i koydum mesela. Dur bakayım. Peeklemedi ya. Tatsız. Ultiyi açalım. Gel girelim mekana. İki buzunu da harcadı. Bir tane arkada var. Arkadaki şöyle öldü. Bir tane daha arkada var. O da şöyle öldü. Diğeri içerideydi en son. Nereye gitti acaba? CT'ye gitmiş olabilir. Elbow'a gitmiş olabilir. İkisinden biri. Elbow'a gitmiş. CT'den pushlayalım. Gidip vuralım onu. Onu da vurduk. Tertemiz iş. Şimdi böyle bir üstünlüğünüz varken karşınızda çok da duramıyorlar. Ben sürekli böyle gidip peek deneyeceğim ya. Duramaz abi. İstediğin kadar operatörün olsun. Duramazsın ki bu işin karşısında. Sorun yok. Bomban patlasın. Oo, dikkat dikkat dendi, tatlar kaçtı. Kör oldu direkt. Olaya bak. Altımızda var mı? Görmedim ama. Long da görmedim ama bu yanıcı neden brim ya? Neden? <laughs> Niçin? Nerede attı onu? Jet'i ben A'da vurdum. Demek ki o A'da. Okey, bir TP var. Ve beni duvarladı bizim Sage. Harika her şey. CT yok abi. Elbow. Ha, CT'de bir. Koydum aim'i. Çık bakalım öyle üstüme. Dur bakayım. Long'un sağında mı solunda mı, neresinde ki acaba o? Operatörünü korutmadık ona, çok güzel. Artık son roundda da bir double door push'umuzu yaparız ya. Gözsüz yapacağım bu sefer ve birazcık daha geç yapacağım. Tamam, döndü o. Burada değilim sanıp. Döndü, A'ya gidiyorlar hep birlikte. Ben de arkalarından koşayım bari. Şöyle bir... Tamam. Bir long var. Güzel, öldü. Alalım canı. Kral ne yapıyorsun sen ya? Bir tane short önü var. Helal. Tamam, sonuncusu da zaten oraya ışınlanmış. Yoru'nun ışınlanmalarına alışamadım bir türlü. Öte yandan maçı kazandık ya. Elimize sağlık o zaman.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.